Biz Arif abimle filmde de birlikte oynadık. Kolonya Cumhuriyeti'nde.
Aa evet, Kolonya Cumhuriyeti'nde vardın sen de.
Evet. Tabii ki.
Evet,
Tabii ki.
Doğru.
hem de...
Ee,
Ay be.
Harika.
ay vay vay, helal olsun. Vallahi
Süper.
helal olsun. Vallahi. Bravo.
Harika.
Oo. Abim benim.
Süper.
Hoş geldiniz.
Abi nasılsın?
Oh ne güzel.
Allah bravo.
Büşra sen otur.
Ne güzel abi.
Ben tabii arkada bizi engellese içeri girmeyin desinler. Oh ne güzel. Ya bu koltukta ne var?
Süper.
Biz de oturalım. Oh, ne var ki yani? Biz arkada bekliyoruz.
Büşra zayıfladı diye mi abi?
He?
E ben de kilo aldım.
Allah Allah bu ne ya?
Abi tamam da yani hani şimdi üç tane çok usta kon yani.
Abi kusura bakmayın siz gerçekten...
Estağfurullah.
Ben çağrılmadığım yere geldim eyvallah ama oturmam yani.
Abi. Tabii. Bizi sırf almadı diye biz böyle yapıyoruz yani.
Sen çağrılmadığın yere niye geldin?
Geldim, söyleyeceğim bir şey var. <laughs>
<laughs> Benim hiçbir alakam yok. Ben söyledim zaten, hep birlikte ekip olarak gitmiyor muyuz
Vay
Bir dakika
dedim.
be.
ya, e, çağırmadılar mı Büşra? Büşra çağırmış, gelmemişsiniz diye biliyoruz biz.
İnsan bir haber veriyor, bir mesaj atar yani.
Hayır. Ben sö- e, basın danışmanlarına söyledim.
Evet.
O dedim ki biz komple ekip olalım, öyle olursa güzel olur dedim.
Vallahi ben çok isterdim gelin diye. Ben keşke gelseydiniz yani.
Abi yapma, yalandan iki tane de sandalye koymuşsun oraya.
Abi
Öyle bir şey yok ya. Kapıdan geçerken gördüm.
Ersin Büşra'nın kucağına mı oturacak? Nereye oturacak yani? İkimiz oraya oturduk. Biz üçlüyüz yani.
Vallahi
Evladım o benim. Gelir yanıma otur. Gel Ersin
Ya.
yani dört kere geldim ben bu programa
de.
Yok şeyi ver.
yani. Ee, arkada yok içeri giremezsiniz, yok bilmem.
Neyse biz kaçalım abi. Biz oturmayacağız. yirmi bir Hazir yirmi bir Haziran değil tabii ki.
yirmi bir Haziran.
<laughs>
Bayağı erken gelmişsiniz. <laughs> yirmi bir Haziran'sa ben sizi sonra da alırdım yani.
Ver abi.
yirmi bir Nisan'da. Yani bugün filmimiz Kolonya Cumhuriyeti vizyona giriyor. Hepinizi bekleriz.
Peki.
Hayırlı uğurlu olsun. Gişesi bol olsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir de hepinizin ismi var. Ee, cumartesi sabahı da kontrol edeceğim. Kimler gitti, kimler gitmedi, tamam mı? Hayır.
Evet, ona da bakılacak diyorsun.
Ona bakılacak.
Aynen.
Ersin son bir laf sokmak ister misin bana ya da seyirciye?
Yok abi biz var ya vallahi
Abim kusura bakma.
Ya Ersin.
abi.
Peki.
Bebeğim.
Gel abi gel.
Vay be.
Görüşürüz.
Peki.
Kendinize iyi bakın.
Gel abi gel.
Peki.
Abiler.
Hadi hadi hadi. Hadi abi.
Yanlış yerde.
Ama abi ben
Yanlış yerden.
Senin o havanın, havanın üzerine yaptığın.
yansın ben bunu yansın.
Annem su dökeyim mi arkandan?
Ee,